Tepkimesini en küçük tam sayılarla denkleştireceğiz. Bromun değerli sıfırdır. Oksijen eksi iki eksi dört kükürt artı dört. Oksijen eksi iki hidrojen artı bir. Brom eksi bir hidrojen artı bir. Oksijen eksi iki eksi sekiz. Hidrojenden artı iki gelir. Artı altı da kükürdün değerliği. B R iki diye alınacak. Sağ tarafta B R eksi bir. Tabi burada iki tane brom sol tarafta. O yüzden sağ tarafta da iki tane brom olması lazım. E, bromun değerliği sol taraftayken sıfır, sağ taraftayken eksi bir, bir elektron alacak. iki tane brom atomu olduğu için iki elektron alacaktır. Kükürdün değerliği artı dört, sağ taraftaki kükürdün değerliği artı altı. Bu dönüşüm sırasında dışarıya iki elektron verecektir. Alınan elektronla verilen birbirine eşit olduğu için herhangi bir katsayı çarpımı olmayacak. Yalnız sağ taraftaki brom başına iki yazacağız. O iki ile çarpılmış olacak. Hidrojen sayısına baktığımız zaman sağ tarafta H iki S O dörtte iki tane, H Br'de iki tane, dört tane. Sol tarafta da dört tane H iki olması için, hidrojen olması için H iki O'nun katsayısını iki ile çarpacağız. Ee, en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı sorulmuştu. Suyun katsayısı iki olur. Doğru cevap B seçeneğidir.